Hocam müzik dinlemenin hükmü nedir?
Evet, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Müzik. Musika diyorlar Arapçası. Cumhurul ulema dört mezhebe göre haramdır. Bak dört mezhep: Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli haram diyor. Müziki dinleyemezsiniz. Hatta televizyondan gelen sesi dahi dinleyemezsiniz. Bu dört mezhebe göre hatta telefon üzerindeki olan müzikleri dahi dinleyemezsiniz. O kadar sert bir fetva dört mezhepte var. Ancak Zahiri mezhebine göre bir, İmam Gazali iki, Abdülgani Nablusi Hanefi ulemasından bu konuda bir kitap yazmış. Abdülgani teganni üzerinde, bu nokta üzerinde bir telifatı vardır. Bunlar müziği ud adında bir müzik dahi olsa caiz olduğunu, dinlemesi pisliğe neden olmadı müddetçe. Bunu da bazı tabiinlere dayandırırlar. Bazen de hasta olur adam. Adam hasta, ruh hastası. Ona müzik açarlar. Müzikin ruh gıdası deyip adamı tedavi ederler. Bundan dolayı da caiz olduğunu söylerler. Hasta bir adam müzikle tedavi etmesi, iki tane adil doktor söylese onu böyle tedavi etmek de caizdir. Bu bazı alimler, bu mesele ihtilaflıdır. Dört mezhebe göre haram. Bazı alimler İmam Gazali de içinde, Abdülgani Nablusi Hanefilerden de içinde ve bazı alimler Mısır uleması da içinde. Hatta Doktor Zuhayli de bu fetvayı verir. Bunu Kardavi de dile getirdi. Kerelerle Fetavai Muasıre'de bu noktayı dile getirdiler. Bazı muasır ulema da bu nokta üzerine durmuşlar. Müzik hakkında iyi doktora kitapları da yazıldı. Böyle sathi bakma değil. Müziki mutlaka haram diyen sahih ve sarih bir hadis yoktur. Haram diyen müzikler ya sahih değildir, kat'i ifade eden ya sahih değil ya sarih değildir diye Fetavai Muasıre'de de ifade edilir. Yani dört mezhebin verdiği fetvalar, bazı alimler bu taraftan bu fetva zayıf diyorlar. Ama müziki dinleme imkanı olsa nasıl olur? O bazıları caiz görse onlar da adab dahilinde diyorlar. Böyle çıkıp kadın oynatma, şu andaki zurnacıların, sanatçıların ve akşama kadar rakkasçıların yaptığı da alimler caiz Görmemiştir. Neresi caiz görmüşler? İlahi üzerinde güzel bir nağmeler çekiyor. Bazı İslami övmelerde caiz diyorlar. Ede adab-ı İslam dahilinde. Adam istemeyerek bazı fısku fucura yol açmadan İslami hişmet dahilinde, İslam'ın adabı ölçüsünde bazı müziklere bunlara caiz demişlerdir. Ya da mutlaka müzik halal bu alimler de dememiştir güzel kardeşim. Müzikin haramlığı da Abdülgani Nablusi ve İbni Abidin de diyor, haram olsa da haramun li zatihi değil, haramun li gayrihidir. Çünkü pisliklere yol açıyor. Pisliklere yol açmadığı müddetçe normal bazı atmosferde televizyonun açılışı, telefonun bazı müzik şeyleri de bu alimlere göre inşallah günahkar olmaz. Dolayısıyla bu noktada ihtilaf-ül ulema vardır. Bu dört mezhebe göre halal, öteki alimler diyor dört mezhep bu konuda zayıftır. Hadisler sahih ve sarih değildir. Bu mesele üzerine çok detaylı doktoralar, ilmi tahliller yapılmış. Bu mesele bazı selefiler burada kat'i mutlaka haram demeleri zahiri bir şekilde yaklaşmaları ki İbn Hazm Ez-Zahiri de onlar gibi bu noktada düşünmüyor. Lila zahiri mezhepte İbn Hazm de normal bakıyor değerli kardeşim. İnşallah meramımı ifade etmişimdir. Ve ahiru davana enilhamdülillah rabbil alemin.